11. ayet Tegabün. Allah'ın izni olmadıkça şeytandan Allah'a sığınırım. Hiçbir musibet hiç kimseye isabet etmez. Yani Allah önceden hazırlamadıkça, önceden hazır olmadıkça hiçbir musibet bir insana isabet etmez diyor. Yani mutlaka daha önceden Allah tarafından o takdir edilmiştir diyor. O yüzden olur diyor. Adam hani bu nereden çıktı, nasıl oldu diyorlar ya. Böyle bir şey yok. Yani mutlaka önceden Allah tarafından takdir edilmiş oluyor. Ve Allah'ın bilgisi dahilinde hayır ve hikmetle yaratıyor. Allah'ın izni olmadıkça hiçbir musibet hiç kimseye isabet etmez. Kim Allah'a iman ederse onun kalbini hidayete yöneltir. Kim Allah'a iman ederse onun kalbini hidayete yöneltir. Yani Kur'an'ı, İslam'ı yaşama ruhuna yöneltir. Allah her şeyi bilendir. Yani dünyadaki bütün bilimleri, insanların bilmediği de bütün bilimleri, her şeyi, her türlü ilmi bilendir. Allah'a itaat edin ve Resul'e de itaat edin. Allah'a itaat edin, Kur'an'a uyuyor. Resul'e itaat edin de Peygamberimize o zaman imam olarak, kumandan olarak Müslümana uymakla mükelleftirler. Ve Peygamberimiz sünnetine uymak. Şayet yüz çevirecek olursanız artık elçimiz üzerine düşen yalnızca apaçık bir tebliğ size gerçeği iletmektir. Sadece gerçeği iletmek, anlatmak. Yani baskıyla mükellef değildir diyor Peygamber. Bak. Elçimiz üzerine düşen yalnızca apaçık bir tebliğ iletmedir. Dolayısıyla İslam'da baskı vardır, şiddet vardır diyorlar ya. Mesela bak ona delil bu. Sadece iletiyor. Yani yapan yapar, yapmayan yapmaz. Dileyen inanır, dileyen inanmaz. Allah ondan başka ilah yoktur. Öyleyse müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Allah'a tevekkül dünyadaki en büyük lükstür. Yani gerçekten Allah'a tevekkül eden bir insan olduğunda içi acayip rahat eder. Tevekkülü unuttuğunda dünya onun üstüne çöker. Tevekkül ettiğinde de bütün dünya onun hizmetine girer Allah'ın dilemesiyle. Yani çok çok rahat eder. Dünyadaki en büyük lüks tevekkül ve imandır. Allah'a iman etmek ve tevekkül etmek.
İnşallah.
İnşallah. Ey iman edenler, gerçek şu ki eşlerinizden ve çocuklarınızdan bir kısmı sizin için birer düşmandırlar. Mesela bazen eşi oluyor, bazen çocuğu oluyor. Yani aile fertleri bazen birbirine düşman olabilirler. Mesela babası oğluna, oğlu annesine, annesi kendi oğluna. Çünkü aile içinde tam bir ittifak olmaz. Yani her aile aynı inançta, aynı düşüncede olmaz. Mesela oğlu cehenneme gider, babası cennete gider. Babası cehenneme gider, oğlu cennete gider. Tam tersi olabilir. Onun için yani İnsanlar cennete ailece girmezler. Aile bölünür. Yani bir kısmı cehenneme gider, bir kısmı cennete gider. Bazen bütünü cennete gider, bazen bütünü cehenneme gider. Kur'an ona dikkat çekmiş. O halde onlardan sakının. Yani anormallik yapmaları, saldırganlaşmaları, psikopatlık yapmalarından sakının. Yine de affeder, hoş görür, kusurlarını yüzlerine vurmaz ve bağışlarsanız artık elbette Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Affetmenin daha üstün olduğunu söylüyor Allah. Yani onlardan sakınıyor Müslüman. Ama affediyor, kusurlarını yüzlerine vurmuyor ve bağışlıyor. Artık elbette Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir fitne, denemedir. Allah beynimizin içinde bir mal yaratıyor yahut bir çocuk yaratır. Adam da çocuğu kendi yarattı zannediyor, malı da kendi kazandı zannediyor. Halbuki malı da çocuğu da Allah onun beyninde Allah yaratıyor. Dışarıda asılları var, aslına asla muhatap olamaz insan. Yani dışarıdaki çocuğu simsiyah karanlık içinde saydam bir varlıktır. Ve sesi çıkmaz. O sadece dalgalar üretebilir ağzında. Ağzından da yani elektromanyetik dalgalar oluşur. Yahut manyetik dalgalar oluşur. O kadar. Ve karanlıktır. Malı da öyle. Mesela gemisi dışarıda saydamdır. Ve simsiyah karanlıktır. Hiçbir vasfı yoktur o haliyle. Allah onun beyninde gemisini pırıl pırıl aydınlık ve renkli yapar. Sesi meydana getirir, görüntüyü, kokuyu meydana getirir. Mesela masanın üstüne pilav geliyor, hindili pilav. Hindi normalde saydamdır dışarıda. Ve simsiyah karanlıktır. Kokusu da yoktur, tadı da yoktur. Hiçbir şey yoktur. Yani hiçbir özelliği yoktur. Kokuyu ve tadı Allah beynimizde meydana getiriyor. Beynin bir yorumudur. Allah'ın yaratmasıyla olur. Yoksa pilavın hiçbir anlamı olmaz. Doyma hissi, açlık hissi tamamen Allah tarafından verilir, beyne verilir. Bu, yani ruhta hissedilir. Bak mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir fitne, bir denemedir diyor Allah. Yani bu görüntüyle sizi deniyorum diyor Allah. Yani film ekranı gibi. Ama mesela sinemada mal göstertiliyor, deliriyor. <laughs> Bunlar benim diyor. Çocuk resmi gösteriyor, bu çocuklar da benim diyor. Nasıl oldu bu çocuklar diyorsun? Bunları ben yarattım diyor. Görüntüyü kim oraya getirdi diyorsun? O beni ilgilendirmez diyor. Onu ben yarattım diyor. O malı kim oraya o görüntüyü haline getirdi diyorsun. Yani o görüntüyü sana kim gösteriyor diyorsun. O da beni ilgilendirmez diyor haşa. Peki nedir diyorsun? O malları da ben yarattım diyor. Benim aklımdan, benim zekamdan oldu diyor. Senin aklını zekanı kim yarattı diyorsun. O da beni ilgilendirmez, onu da ben yarattım diyor.
İşte ahirette de Allah akıllarını alıyor, nimetlerini alıyor, imkanlarını alıyor. Tam onların inandığı gibi çok perişan olacakları bir hayat yaşatıyor. Hani mutasyonlar evrimden oldu bilmem ne falan diyorlar ya, karma karışık bir sistem var. Tesadüflerin nasıl bir dünya meydana getireceğini Allah onlara göstertiyor ahirette. Her yer ateş, her yer duman, karma karışık, ecüş bücüş insanlar, ağzı burnu çarpılmış insanlar, bağıran, çağıranlar, tam bir karmaşa ve bozukluk ortamı ve acı ortamı. Değil mi? Vücudunda acıyı çok daha fazla hissediyor, şiddetli hissediyor. Böyle bir ortam. Allah ise büyük ecir ve en güzel karşılık onun katında olandır. Güzel davranırsanız en güzel karşılığı veririm diyor Allah. <clears throat> Öyleyse güç yetirebildiğiniz kadar Allah'tan korkup sakının. Dinleyin ve itaat edin. Yani güç yetirebildiğiniz kadar, yani en son aşamaya kadar Allah'ın varlığına inanın. İman hakikatlerini okuyun. Allah'ın delillerine bakın. Yani var gücünüzle bunu yapın. Allah'ı çok sevin ve hakkıyla Allah'tan korkun diyor Cenab-ı Allah. Dinleyin ve itaat edin. Doğru bir şey söylendiğinde de dinleyin, hak olan bir şey ve itaat edin. Yani samimi olun diyor Cenab-ı Allah. Kendi nefsinize hayır, en büyük yarar olmak üzere infakta bulunun. Yani Allah'ın gösterdiği görüntüyü, Ya Rabbi diyeceksin, bu görüntüyü başka kullarında da yarat diyeceksin. O zaten istemese de yaratacak Allah onu. Sadece onu içinde isteyecek. O isteme hissini de Allah yaratır ona. Ve Allah bir başkasına vermiş olarak ona göstertecek. Verilir. İnşallah. İnfakta bulunun. Kim nefsinin bencil tutkularından, cimri tutumundan korunursa işte onlar felah, kurtuluş bulanlardır. Sıkı sıkıya mala yapışıyor, sıkı sıkıya paraya yapışıyor. Para da onun beyninde yaratılır, mal da onun beyninde yaratılır. Allah'tan isterse Allah onu herkese dağıtıyor olarak ona göstertir. Dışarıda dolarları görse göremez zaten saydamlığında. Ve hiçbir işine de yaramaz. Öyle yani dolarların rengi yeşil olmaz dışarıda. Sadece simsiyah bir karanlık var. Güneş de simsiyah karanlıktır. Güneş sadece dalga yayıyor etrafa. Dalgayı biz ısı olarak alıyoruz. Foton. Değil mi? Titreşim inşallah.